Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber süper bir haberim var. Güzel bir mega kutumuz var ve yukarıda büyük kutumuz var. Supercell beni tanısın diyorum ve açıyorum. üç yazdı. En çok heyecanlandıran benim mega kutum olacak. Hadi diyorum, YouTube beni tanısın, Supercell beni tanısın diyorum ve altı yazsın diyorum. Ve beş yazıyor. Üzüldüm şimdi. Ama bir şey olmaz. Alalım bir karakterimiz ve soygun oynayacağız. Ve arkadaşlar saldırıyoruz. İyi bir hasar vermedik. Şu an iyi oynuyoruz. Ben yeni saldırmaya gidiyorum. seksen altıya yüzlük bir durumdayız şu an. Ve öldük arkadaşlar ama şu an kazanıyoruz. Çok zor bir el oluyor. Hiç bu kadar zorlanmamıştım bir elde. Ama çok güzel bir farkla kazanıyoruz derken onlar saldırmaya başladı. Ve arayı kapatmaya uğraşıyorlar arkadaşlar. Ve arayı kapatamadılar daha. Çünkü saldırıyoruz bir arada da. Gale saldırıyor oradaki. Şu an çok güzel bir durumdayız. Savunmamız lazım. Şu an Gale iyi vuruyor orada. Ve ben de hata çıkacağım. Hiç bulaşmayacağım onlara. sekiz canımız kaldı ama Gale gerçekten iyi vurdu. Son on sekiz saniye. Ve Gale aldı ve biz kazandık arkadaşlar. Bir el daha oynayalım. Ama bu sefer ben savaş topu olmasını istiyorum. Arkadaşlar.
Ve devam ediyoruz. Ve çok güzel aldık. Ve Colt aldı orada. Oradan bir, bir var orada. Ve çok güzel çıkarttık. Ve Colt iyi idare etti orayı da. En sonunda Jesse aldı. İyiyim. Şu an gole gidiyoruz Jesse ile. Ben arkadayım. Jesse önde, şimdi yerleri değiştirdik. Jesse atağa çıkamadı. Şu an iyi gidiyoruz. sıfır sıfırdayız. iki atınca maç bitecek. Ve onlar atağa kalkıyor. Ama biz de engellemeye uğraşacağız. Ve güzel bir engelleme attık. Ama hala Mortis ve şey orada. Ve gole gelecekler. Ama Jesse ile bizi geldik şimdi. O tarafta Mortis aldı. Topu Frank de geldi orada. Sıkıntı çıktı. Burada topu bizim alıp gol atmamız gerekebilir. Ve onlar gol attı. Bizim de gol atmamız gerekiyor. Ve beraberlikte uzatmalarda oynayabilmemiz gerek. Zorlanıyorum ilk defa. Ve yenildik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.